Ben bir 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 daha bin bir yalan
Biliyor, biliyor. Biliyor, o koltuk benim. O koltuk benim.
Demiyorum. Daha net bir şey söylüyorum.
Adamın biri de
Eğer benim arkadaşlarım en ufak bir haksızlığa veya hukuksuzluğa karışmışsa gelin bütün dosyaları açın, bütün belgeleri paylaşın, açıkça kamuoyunun önüne koyun.
uydurdum, bin bir yalan uydurdum.
Buradan sesleniyorum. Sana hodri meydan. Hodri meydan.
Çorba içerken bakıyorum karşıda kamera bantlı. Bu niye bantlı diyorum. Öyle olması gerekiyor efendim diyor. Buradan diyor olmadık bir görüntü çıkar ortaya. Üstüne bir şey dökersin bilmem ne. Sosyal medya bizim görevimiz sizin itibarınızı da korumak. Dedim peki.
Pıtı pıtı ı, pıtı pıtı, bunu kim yaptı? Kim yaptıysa yaptı. Bence iyi yaptı. İstanbul'u soydu.
Önce para çantası dediler ki o da ne güzel oldu.
Avucuma koydum.
Para çantası, bak hepsi birden hep birlikte ne dediler? Ekremimamoğlu valizlerle rüşvet aldığı görüntüler ortaya çıktı.
Ben bir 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 daha bin bir yalan uydurdum, yüz bin bir yalan uydurdum. Ah, pıtı pıtı
Ekrem'in üstüne toz bile konmaz. Böyle toz bile konmaz, toz.
pıtı pıtı ı.